Dinler arası diyalog tehlikesi üzerine konuşurken Efendi Hazretleri'nin işte defninden sonra ertesi gün öğlen vakti biraz uyuyorum, kuşluktan sonra rüya görüyorum. Buraya ilk anlatma, özelde anlattım, şahidim çok. Eski Hatmi Şerif odası var Efendi Hazretlerimizin. Bizim çocukluğumuzun geçtiğimiz yettiği yer. Orada duruyorum. Ama tekim. Hatmi Şerif odasında kimse yok. Kapı, tahta bir kapısı vardı. O kapı şöyle yarıya açık. Fakat lastiklenmiş geriye. Hani bıraksan gelir de çekemiyorum. Ama şöyle elimi oraya kadar uzatabilsem, çeksem kapatabileceğim. Ve lakin görülmek istemiyorum. Baktım orada Suriyeli tiplerden dizilmişler. İşte takkeleri yok. Pantol ceket, suratları siyah, ellerinde saz, ellerinde saz. Başladılar kaside okumaya. Ama işte şeyi unuttum ondan sonraki Musa. Enen nakşibendiyyüllezî falan. Ama bir makam yapıyorlar. Ben de rüyada diyorum, ulan ben de enstrümansız okuyorum ya kaside-i bürde falan. Ya dedim şunlardan bir makam kapsam. Çünkü güzel bir e, makam yapıyorlar. Ama Hatmi Şerif odasının önü yani Hatmi Şerif yapılan yer. Bu bir sıkıntı tabii, sıkıntı. Enen nakşibendiyyüllezî gittiler bir makam ilerisini unuttum tabii. Bu sefer döndüler. İkinci şeritten Enen nakşibendiyyül yahudiyyüllezî bir gittiler ileride olmaya, tüylerim diken diken. Bir makam daha bitirdiler. Enen nakşibendiyyün nasraniyyüllezî bir de oradan gittiler. Ben şaşırttım, kaldım ama öyle uyandım. Daha ayaklarım yere değmeden oturdum yatakta böyle. Eyvah! Aynı böyle. İsmailağa diyaloğa gitti. Vallahi billahi tallahi. Bunu kaç kişi anlattı. Benim rüyalarım da maalesef çıkma özelliği var. Böyle bir tehlike gördüm. Daha on sekiz ay evvel. Yani on dokuz ay. Gelişmeler şimdi süreci devam ediyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şimdi rabıta işine FETÖ'de girdi. Çok güzel. Demek ki ilk baştan yapacakları iş rabıtayı Hasan Efendi'ye çevirmek. Çünkü maksat Hasan Efendi değil, proje sonrasıyla alakalıdır. Hasan Efendi de bu oyunu bozanlardan oldu. Mübarek zat. Ama geldiğimiz noktada direniyorlar. Asla vazgeçmiyorlar. Heyet açıklama yapıyor, vazgeçmiyorlar. Bunun aksini diyen bizden değildir diyorlar, vazgeçmiyorlar. Muhammed Fatih çıkıyor diyor ki, Efendi Hazretleri devam edecek yoksa diyor mahşerde boğazına yapışırım diyor. Yine öbürleri, Abdülhalik vesairesi, Mahmut Eren'i devam ediyorlar mı bildiklerini okumaya? Devam ediyorlar. Şimdi Bu ölürüm kalırım. Bu rüyamda haktır. Burayı diyaloğa çevirme. Yani diyalog şu, ılımlı İslam. Ilımlı. Şimdi bu da bir gün bir konuşma yapıyor. Yine ses kaydı var, görüntülü de var herhalde. Diyor ki, burada diyor, e, İmam Gazali diyor ki, e, Amerika'nın göbeğinde olsa, e, İslam ona kötü ulaşmışsa, o da cehenneme gitmez. Demek ki cennete gider demiş oluyor. Şimdi, şunu dedim ben, ifadeler hızlı geçilmiş olabilir, bir izah edilmemiş olabilir. Buradan bir suizan edelim. Edelim ama sonra e sen niye bunu suizana çevirdin? Gelinen noktada en büyük tehlikeyi konuşuyorum. Benim rüyamı da tasdik eden Allah muhafaza başımıza geleceği konuşuyorum. FETÖ kafasının zihniyet bakımından, yani İsmail Ağa'da FETÖ'yle irtibatlı olanlar var. Zaten e, Şırnak Üniversitesi rektörleri bunu beyan ettiler. Bizim orada görüştüklerimiz var, etkimiz var, istediğimizde yaptırırız diye yazdılar yani. Kendi yazışmaları şu anda mahkemede zaten. Geçen de Aziz e, Yıldırım Başkan bir konuşma yaptı. Ne dedi? FETÖ şu anda eskisinden daha güçlü. Ama kendi ismiyle değil. Her tarikatın içinde özel bir grup yaptı. Şimdi adam hizmet diyemiyor, cemaat diyemiyor, bir şey diyemiyor. Her tarikatın içinde özel bir grup yaptı dedi. Şimdi buradan İsmail Ağa'nın boş kalması mümkün mü? Mümkün değil. Böyle bir cemaatin, güçlü bir cemaatin FETÖ birilerini sokmamış olduğunu düşünmek avanaklıktır. İsmail Ağa'da da bunu biz müşahede ediyoruz. Çünkü hareketlere bakıyoruz, rabıta konusundaki direnişe bakıyoruz. Efendinin vasiyeti olduğu halde, Hasan Efendi'nin beyanı olduğu halde bu niye tersten işliyor? Buna niye itiraz ediyor bunlar diyoruz. Biz şaşırıyoruz, anlayamıyoruz yani. Bu direniş neye? Cemaati bölmeyi göze alıyorsun, yardımların kesiliyor göze alıyorsun, sohbet düşmüş cemaat üçte bire göze alıyorsun. Niye göze alıyorsun? Oturalım, toplanalım, Hazreti Mehdi'ye kadar Efendi de rabıtayı birleştirelim. Ondan sonra şuranızda istediğinizi seçin. Biz size derneğinizin para topladığının hesabını mı sorduk? İttef nereye ne verdiğimi sorduk. İsmail Ağa Vakfı'nda kim ne iş yapıyor mu sorduk. Biz ne işe karıştık? Hiçbir şeye karışmadık. Anca destek verdik, destek verdik, destek verdik. Bu rabıtayı niye bozdurup da bu cemaatin bölünmesini göze alıyorsunuz? Çünkü proje vazgeçilmez. Bakkal olsun, benim olsun diyor adam. Merkezi siz tutacaksınız diyor. Siz bunu düşünün, düşünün. Benim rüyama lüzum yok. Ama ben rüyayı ilk günden beri gördüğüm için baktım adım, adım, adım bekliyorum. Şimdi bir de FETÖ'de rabıta konusuna girince dedim demek ki rabıta konusu büyük bir olay. Şimdi Amerika'nın göbeğinde meselesine gelince bu konuşma e, eksik bulunabilir.
İzahsız denebilir. Tamam. Ama sonra öğrendiğim şey çok tehlikeli bir şey. O da nedir? Biri Mahmut Eren'le karşılaştı. Şimdi geldik merkez noktaya. Ya bu Amerika'nın göbeğinde meselesi konusunu soracaktım deyince adam, adama diyor, adam da yaşlı adam yani. Adama dedi ki, ha Cübbeli'nin dedi, reddiyesi dedi. Kendisi de söylemiş dedi falan. Şimdi buraya kadar ben ona zaten noksan izah, eksik izah dediğim için ben onu paylaşmamıştım kamuoyuyla. Adama aynen böyle dedi. Sen dedi putperestliği, Hristiyanlığı araştırdın mı dedi. Aynen böyle dedi. Adam dedi niye araştırayım ki? Ben hak olduğuma inanıyorum. Benim ayetlerle, hadislerle delillerim var. Bir yaratıcı var. Alemi yaratan kitap göndermiş, Resul göndermiş. O adam bütün batıl olduğuna dair acaba demesi lazım. Ben nasıl acaba diyeyim de araştırayım? Niye araştırayım dedi Hristiyanlığı dedi. İşte dedi sen kendinin doğru olduğuna inanıyordığın gibi o da kendinin doğru olduğuna inanabilir dedi. Merhametli olalım dedi. Allah gafuru rahimdir dedi. Bak şimdi diyalogçuların ağızlarına bak. Allah dedi gafuru rahimdir dedi. Allah acır dedi. Hemen cehenneme yollamayalım. Ya ben mi cehenneme yolluyorum kardeşim? Onun için de araştırmaz dedi. Yani Gazali onu mu söylüyor şimdi? Ha işte. Bu dinler arası diyaloğun daniskasının tabiridir. Bu tabir Halis Aydemir'in ben çözümleri yaptırıyordum aynı böyle. Orada bu tabiri rastladım. Kulağımda da Halis'in videosunda dinledim. Onun için siz Kur'an'ı da araştırın dedi Halis. Kur'an'a da hemen inanmayın dedi. Araştırın dedi yani. Bir Müslümana bu denir mi? Bu gavura denir. Araştır, doğruyu bul denir. İşte bu lafı, şimdi dinler arası diyorlar, kesinlikle o gördüğüm rüyanın tehlikesine de iman ettim. Tehlike aşırı büyüktür. Bundan dolayıdır ki, bundan dolayıdır ki e, bu arkadaş, Allah hayırlı ıslah eylesin, hidayet eylesin. Biz bedduacı değiliz, özelde de değiliz. Bunun medreseleri tehlike sinyalleri çalıyor. Sohbetlerine asla gidilmemesi lazım. Siz rabıtayı rabıta olarak görmeyin. Rabıta Türkiye'nin tapusudur. Efendi rabıtası Türkiye'nin tapusudur. Onu bozarlarsa göreceksiniz ne yapacaklar ileride. Siz bilmiyorsunuz, siz anlamıyorsunuz. Biraz itimat edin bu kardeşinize. otuz senedir kimin için ne dedimse maalesef çıktı. Hep bana FETÖ işinde de konuşma dediler. Fitne çıkarıyorsun dediler. İslamoğlu'nda bütün çarşaflılar İslamoğlu'na gidiyordu. Tefsir dersine. Geliyorlardı diyorlardı, hoca efendi konuşmasın ya bu adam hakkında diyordu. Herkes onu mübarek bir insan biliyordu.
Ben Allah'ın izniyle yanlış yapmam. Öngörülerim de sapmadı bugüne kadar. Bu kadar da kitap okumuşum. Allah da bir feraset vermiş kardeşim. Binlerce kitap not almışım. On binlerce kitap elimden geçmiş kardeşim. Yani efendinin bir de himmeti var. Böyle şey olur mu ya? üç yüz senelik ilmi var buyur diyor. kırk adam zekası var diyor. Ben kendi methetmeyi konuşmuyorum. Ama bu konuştuklarımın doğruluğuna inanın, güvenin. Allah'ın izniyle çıkıyor. Ama maalesef yani çıkmasın inşallah. Ama ne yapabilirim? Ben bunu uyarmasam bodozlama gidiyorsunuz. Ama Allah'ın izniyle Efendimiz'in bir müjdesi var. Çünkü Mehdi'ye ulaşacak. O söz de var. Ulaşacak. İnşallah. Bunu da Allah için duyuruyorum. Ve bu hususta sizi uyarıyorum. En son şurada hazırladığım rabıta meselesi, e, ayrıca yanlış rabıtalarla insanları robotlaştıracaklar. Bunun arkasından dinler arası diyalog projeleri gündeme gelecek. Onun ardından kaçınılmaz olarak Sur içindeki ekümenik projesi devreye sokulacak. Rabıtayı bozduranlar, bilerek ya da bilmeyerek buna hizmet edenler yakın zamanda bu tehlikeler baş gösterdiğinde ne kadar pişman olsalar da bu fayda vermeyecek, dünya ahiret mesuliyetinden kurtulamayacaklar. Nasıl şimdi FETÖ'cülerden ayrılanlar bana dua diyor? Binlerce insanlar şimdi hapisteydik, senin uyarılarında bunlardan ayrıldık, darbeden önce kurtulduk diyorlar. Bunu da yarın bunların başınıza açacağı dünya ahiret belalardan kurtulmanız için Allah için sizi uyarıyorum. Allah tesirini halk eylesin. Cümleye hidayetler bahşeylesin. Amin. Kapımızın muhafazası niyetiyle, rabıtayı bozduranların başarılı olamaması niyetiyle El Fatiha.